Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Friday Night Funkin'de Ateş ve Su modunu oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Discord sunucumuzda katılmak istiyorsanız da arkadaşlar açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Evet. Vay. Buradan Story Mode diyelim. Evet. Buradan Hard. Şimdi 3 tane şarkımız varmış. Temple, Crystal ve Friv diye arkadaşlar. Bilmeyenler için yani muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu Ateş ve Su bir oyun. Eskiden ne oynardık be. Şimdi bunu Friday Night Funkin'e uyarlamışlar. Evet, Week Elmas. Hard'la başlayalım.
3, 2,
Oo. Çok güzel yapmışlar. Oo, oklar da süper. Bir ateş bir su baksanıza. Baya güzel. Şu an vokaller kısık arkadaşlar. Ben de zor duyuyorum yani. Arka planı falan oyuna ayarlamışlar zaten. Baya güzel olmuş. Şu an çok sakin gidiyor. Vay. Süper yapmışlar. Gerçekten.
3, 2, 1, go!
Vay. İşte bu müzik ya.
Vay be. Bu müziği hatırlarsınız arkadaşlar. Oyunda da çalıyordu. Süper olmuş müzikleri. Daha Ateş karakterini görmedim ama o da güzeldir muhtemelen. Çok iyi. Bu şarkıyı da bitirdik. Evet, geldik 3. şarkıya.
3, 2, 1,
Oo, Ateş karakterine bakın. Elindeki mikrofonda da böyle ateş şeyleri geçiyor. Bayağı güzel olmuş. Vokaller bana biraz kısık geldi. Neden bilmiyorum ama kısık yapmışlar vokalleri. Yalnız çok komik olmuş, güzel olmuş Ateş karakteri.
Şu oklardaki partiküller de güzel olmuş. Bitti mi? Bakalım. Evet arkadaşlar. Bu modun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar, modu başarılı bir şekilde bitirdik. Ben modu beğendim. Şarkılarını falan da sevdim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Önerilerinizi bekliyorum ve Discord sunucumuza katılabilirsiniz açıklama kısmından. Görüşmek üzere, hoşça kalın.